Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'e geldim ve sizler için temizlik ürünlerini çekmek istedim. Yeni fiyatlarını ve güncel fiyatlarını tabii ki bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bugün neler varmış, ee, hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle Omo toz deterjan var. Bunlar renklilere özel. beş kilo, fiyatı ise doksan lira. Şöyle fiyatını da göstereyim sizlere. Bunlar beş kilo. Burada ise Artmatik var. Ee, bunlar da şöyle göstereyim. sekiz kilo oluyor. Hem renkliler için hem beyazlar için olanı var. Ee, sekiz kilo, fiyatı ise doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Yine böyle Artmatik toz deterjan. Bunlar da beş kilo oluyor. Ee, Yağmur Ormanı multi enzim var. Renkliler için ve beyazlar için. Tabii ki bu da fiyatlar ise yetmiş iki lira elli kuruş. Burada ise Bilmatik var. Bilmatik toz deterjan. Bunlar da beş kilo, fiyatı ise seksen iki lira elli kuruş. Burada ise Alo var. Ee, bunlar da beyaz ve renkliler için altı kilo. Fiyatı ise yüz on beş lira. Burada ise böyle Omo toz deterjan var. Bunlar da bir buçuk kilo, fiyatı ise otuz dokuz lira. Yine böyle Rinso'nun şöyle sıvı deterjanı var. Bunlar da üç litrelik, fiyatları ise elli üç, elli dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise siyah olanı var. Bu da aynı şekilde. Ee, burada ise Yumoş Ekstra sıvı deterjan var. Bu da iki buçuk kilo, fiyatı ise elli üç lira bir fiyatı var. Burada ise Perwoll sıvı deterjan var. Şöyle siyah doku var. Bu üç litrelik, fiyatı ise kırk beş lira. Burada ise Yünlüler Narin. Ee, bu da dört litrelik, fiyatı ise elli beş lira. Evet, burada ise böyle e, kömürler var. Bunlar iki lit iki kilo, fiyatı ise kırk yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar mangal kömürü oluyor. Evet, burada ise Omo var. Ee, bunu göstermiştim galiba. Şöyle beş kilo renkliler için fiyatı doksan lira. Yine böyle Vernel Max e, şöyle yumuşatıcı var. Bunlar da bin iki yüz milimlik, fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, sizler için de kokusuna bakacağım. Ne kokusu nasıl, güzel mi diye. Evet arkadaşlar, ikisinin de kokusu gayet güzel ama ben bunun kokusunu daha çok beğendim. Bilginiz olsun. Bu daha güzel kokusu vardı. Burada ise Bulut Ekstra yumuşatıcı serisi var. Ee, bunlar da bir buçuk litrelik oluyor. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, böyle olanı da var tabii ki. Şöyle bunlar parfüm serisi. Burada ise Yumoş Ekstra var. Bunlar da bin dört yüz e, Pardon bin kırk dört litrelik, fiyatı ise otuz beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Yine Bulut Ekstra konsantre yumuşatıcı var. Bunlar da bir buçuk litrelik, fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Bunlar İnci serisi ve e, İnci Tutku serisi. Şöyle gün ışığı. Evet, burada ise Güldal çamaşır suları var. Bunlar da bin yirmi beş litrelik, fiyatı ise on üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Böyle limonlu olanı da var. Şöyle göstereyim. Bir de böyle çam kokusu var. Evet, burada ise Domestos'un çamaşır suyu var. Bunlar da bin yirmi beş litrelik, fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Bunlar da aynı şekilde. Evet, bu beyaz sabun kokusu. Ee, burada ise lavanta. Bir de böyle farklı olanı, bunun oktopus e, kokusuymuş galiba. Bunlar da yirmi dokuz lira elli kuruş. Burada ise şöyle Güldal markasının yağ sökücüleri var. Sprey. Bunlar da yedi yüz elli milimlik. E, fiyatları on bir lira yetmiş beş kuruş. Burada ise Aksperos sarı güç var. Bunlar da bir litrelik oluyor. Fiyat yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, burada ise Güleç aspirin çok amaçlı sıvı deterjan var. Bunlar da yedi yüz elli milimlik, fiyatı on bir lira elli kuruş. Yine böyle Güldal markasının fırın, ocak, mangal, aspiratör temizliği var. Fiyatı on üç lira elli kuruş. Burada ise Güldal'ın kireç pas sökücü var. Bunlar da dokuz yüz milimlik, fiyatı on lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada ise böyle lavabo açıcılar var. Şöyle üçlü olarak bunların da fiyatı on iki lira elli kuruş. Evet, burada ise Aks markasının sprey temizleyicileri var. Bunlar da bir litrelik, şöyle mutfak bir de banyo için. Fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş. Burada ise sıvı deterjan, pardon sıvı krem var. Çok amaçlı krem temizleyici. Bunlar da yedi yüz elli milimlik, fiyatları ise on üç lira elli kuruş. Cif markasının şöyle krem temizleyicisi var. Bunun da beş yüz milimlik, fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Burada ise Aks markasının cam silleri var. yedi yüz elli milimlik, fiyatı on iki lira elli kuruş. Aks markasının yüzey temizleyicileri var. Bu e, beyaz sabun kokusu. Bir de böyle lavanta kokusu var. Bunlar bir buçuk litrelik, fiyatları ise on iki lira elli kuruş. Evet, burada ise bulaşık süngerleri var. Bunlar Overclose bulaşık süngerleri, fiyatı sekiz lira elli kuruş. Burada ise sarı bezler var. Beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise on lira elli kuruş. Fairy bulaşık sıvı bulaşık deterjanı var. Bunlar da altı yüz elli milimlik, fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Burada ise Desto markasının bulaş, sıvı bulaşık deterjanı var. Bunlar da yedi yüz elli milimlik, fiyatı on dört lira elli kuruş.
Evet, burada ise şöyle göstereyim. Finish'in şöyle hepsi bir arada özel seri. Bunlar yüz on tablet ve yüz yirmi lira. Burada ise Persil'in sıvı deterjanı var. Bunlar da e, ne kadarmış? üç buçuk litrelik. Fiyatı ise altmış dokuz lira. Evet, burada ise şöyle sihirli süngerler var. Bunların fiyatı üç lira yetmiş beş kuruş. Burada ise Scotch Brite'lar var. İkili olarak fiyatı altı lira yirmi beş kuruş. Burada ise paslanmaz çelik ovma telleri var. Bunlar da dörtlü olarak fiyatları on bir lira elli kuruş. Burada ise çok amaçlı eldivenler var. Bunların fiyatı yok ama elli iki lira bir fiyatı vardı. Burada ise mikrofiber cam bezleri var. İkili olarak şöyle renkleri de değişiyor. Tabii ki böyle farklı farklı renkleri var. Fiyatları on üç lira elli kuruş. Burada ise böyle beşli bezler var. Fiyatları kırk iki lira elli kuruş. Burada ise desenli mikrofiber temizlik bezleri var. Üçlü olarak satılıyor. Şöyle farklı olanlar var. Tabii ki böyle kumaşı da bunlar farklı. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Palex şöyle dörtlü olarak temizlik bezleri var. Bunların da fiyatları on üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Protex çöp torbası var. Bunlar küçük boy oluyor. kırk adet var içinde. Fiyat sekiz lira elli kuruş. Burada ise böyle orta boyu var. Bunlar da otuzlu, fiyat on bir lira elli kuruş. Burada ise çöp torbası büyük boy oluyor. Bunlar da yirmili olarak satılıyor. Fiyatı on üç lira elli kuruş. Burada ise büzgülü çöp torbaları var. Bunlar da kokulu oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Limon kokulu. Bir de böyle kokusuz olan da var. Böyle karışık portakal kokusu. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Evet, burada ise Jemvili e, çocuk bezleri var. Şöyle bu kırk numara oluyor. kırk adet oluyor. Fiyatı kırk beş lira elli kuruş. Evet, burada ise böyle e, çocuk bezleri iki numara, beş numara şöyle değişiyor. Fiyatları ise seksen beş lira. Adetine göre zaten fiyat hep aynı. Sadece adetlerde değişiklik oluyor. Jembili'nin böyle bebek bezleri var. Bu X large. E, bu da altı numara oluyor. on beş ve e, kilo üstü yetmiş adet var içinde. Fiyatı yüz elli dokuz lira. Sleepy böyle avantajlı paket var. Şöyle göstereyim. Bunlar da ıslak mendil, havlu pardon. Bunlar e, dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş. Burada ise Jembili'nin örtüsü var. Momo olarak geçiyor. Jembili Momo. Akıllı tavşan. on adet var içinde. Fiyatı on beş lira elli kuruş. Burada ise Sleepy Jam var. Kilot bezler fiyatı kırk dokuz lira. Bunlarda da yirmi dört adet var. Burada ise Jembili markasının şöyle ıslak mendilleri var.
Bunlar da yirmi yedi lira elli kuruş. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Yine böyle Fami markasının ıslak havluları var. Bunlar da yüz adet var. Fiyatı on yedi lira elli kuruş. Evet, burada ise Queen markasının şöyle dev havluları var. Bunlar da üç yüz yapraklı. Fiyat yirmi iki lira elli kuruş. Blumi markasının şöyle altılı kağıt havluları var. Bunlar da fiyat otuz beş lira elli kuruş. Burada ise böyle Blumi markasının peçeteleri var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Fiyatı on bir lira elli kuruş. Burada ise böyle ikili olarak satılıyor. E, fiyatına bir bakayım. on bir lira elli kuruş. Bunlar da iki yüzlük olanlar. Burada ise Queen markasının tuvalet kağıtları var. Bunlar da parfümlü oluyor. Fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Burada ise e, Familia tuvalet kağıtları var. Bunlar da üç katlı sekiz adet var. Fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Burada ise Blumi markasının parfümlü tuvalet kağıtları var. Bunlar da yirmi dörtlü, fiyatı seksen dört lira elli kuruş. Yine Blumi markasının tuvalet kağıtları var. Bunlar da iki katlı. on altı adet var. Fiyatı elli sekiz lira elli kuruş. Burada ise Blumi markası, pardon, e, Queen markasının tuvalet kağıtları var. Bunlar da on ikili. Fiyatı ise elli sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle Güldan çamaşır suyu e, var. Bunlar da iki buçuk litrelik, fiyatı on altı lira elli kuruş. Evet, burada ise böyle bulut çamaşır e, yumuşatıcı var. Şöyle parfüm etkisi, böyle sof ve e, çiçek bahçesi. Bunların da fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Bunlar da üç litrelik oluyor. Evet, burada ise böyle katı sıvı sabunları var. Ee, şöyle bunlar da e, dört adet böyle beyaz, bir de böyle zeytinyağlı, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Burada ise Dalan dokuz yüz gramlık sabunları var. Bunların da fiyatı kırk lira. Evet, burada ise Işıl markasının katı e, güzellik sabunu var. on dokuz lira elli kuruş. Bim Aktivit şöyle tabletleri var. Bulaşık tabletleri. Bunlar da altmışlı, fiyatı yetmiş dört lira elli kuruş. Burada ise Bim Aktivit e, bulaşık makine parlatıcısı. Bunlar da kırk dört yüz elli milimlik, fiyatı on lira elli kuruş. Burada ise Bim Aktivit hepsi bir arada tabletleri var. Bunlar da fiyatı kırk beş lira elli kuruş. Burada ise Feyriler e, otuz üçlü yüz lira. Evet, burada ise e, bulaşık Makine şöyle bulaşık makinesi tuzu var. Bunlar da bir buçuk kilo. Fiyatı ise sekiz lira elli kuruş. Burada ise Işıl markasının şöyle sıvı sabunları var. Bunlar da iki buçuk kilo. Fiyat pardon iki buçuk litrelik fiyat yirmi dokuz lira elli kuruş. Burada ise duru katı sabun var. Duş sabunu. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı ise otuz sekiz lira elli kuruş. Evet, burada ise Işıl sıvı sabunlar var. Bunlar da yedi yüz elli milimlik. Fiyatları on dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise Eyüp Sabri Tuncer'in böyle sıvı sabunu var. Bunlar da zeytinyağlı, fiyatları ise yirmi beş lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.